Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde zamana yenik düşen Sultan Baba Mescidi yeniden inşa edildi. Çalışmalara akademisyenler ve geleneksel sanatın ustaları destek verdi. Mescit süslemeleriyle İslam mimarisinin nadide örneklerinden biri oldu.
Akademisyenler ve sanatçılar özenle çalıştı. Kocaeli'nin Gölcük ilçesindeki Sultan Baba Mescidi yeniden yapıldı.
Sanat açısından bakıldığı zaman e, çok önemli bir eser. Vatandaşlarımızın e, mescide yönelik olarak talepleri, ihtiyacı da giderilmekle birlikte bölgemizin e, simgesi olmaya aday, özel izinle yapılmış olan mescidi tamamlamanın mutluluğu içerisindeyiz.
Sultan Baba Mescidi'nde geleneksel sanatların sembolleri dikkat çekiyor.
Sultan Baba Mescidi'nin inşasında önemli ayrıntılar bulunuyor. Kadınlar ve erkekler için ayrılan giriş kapıları farklı noktalarda ve kapı girişlerine ekilen ağaçlarsa Kur'an'da bahsi geçen nar ve zeytin ağaçları.
İbadethanenin camlarında da Kur'an'da bahsi geçen on yedi bitkinin çiçek ve yaprak motiflerine yer verildi. Kocaeli Üniversitesi öğretim görevlileri Adil Saraçoğlu ve Hakan Öcel tarafından yapılan ve Kabe'ye giden yolları tasvir eden seramik eser mescidin girişinde cemaati karşılıyor. Bu eserin ortasında da Kabe'nin örtüsü bulunuyor. Kitabeler ve Esmaül Hüsnalarsa hat sanatçısı Mahmut Şahin ve Nakkaş Mahmut Emekli tarafından işlendi. Ahşap kapılar yakındaki iki yüz yıllık bir camidekine benzer motiflerle yapıldı. Sultan Baba Mescidi'nin çevre düzenlemesinden sonra ibadete açılacağı belirtildi.